BizimOkul sunar.
Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde paragrafta başlık konusuna değineceğiz. Paragrafta başlık önemli bir konudur. Şimdi paragrafta başlık dediğimizde şunları mutlaka dikkate alacağız. Bir yazının başlığı o yazıda anlatılan konunun, vurgulanmak istenen ana düşüncenin en kısa ve yalın biçimidir arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? Paragrafın ilk ve son cümleleri dikkatle okunmalıdır. Başlık ana fikri ve konuyu ne yapmalıdır? Yansıtmalıdır arkadaşlar. Bunu şu şekilde arkadaşlar e, anlatmaya çalışacağım. Paragraf başlıkları evin çatısına benzetebiliriz. Görüyorsunuz üç tane ev var. Birinci evin çatısı evin sadece bir kısmını kapsıyor, diğer kısmını kapsamıyor. Bu çatı yanlıştır. Bu ne demek? Bir e, paragrafa başlık olabilmesi için seçtiğimiz başlığın e, bir paragrafın sadece bir cümlesiyle ya da bir kısmıyla ilgili olmaması gerekiyor. İkinci evde de e, çatı e, evden çok daha büyük bir alanı kapsıyor. Yani evde bulunmayan kısımları da kapsıyor. Bu da yanlıştır. Yani burada bir paragrafta başlık soruluyorsa başlık paragrafta anlatılmayan konuları çağrıştırmamalıdır. Yani ne birinci evde olduğu gibi başlık sadece paragrafın bir kısmıyla ilgili olacak ne de e, paragrafta anlatılmayan şeyleri de kapsayacak. Bu ikisi de yanlıştır. En doğrusu üçüncü evdir. Arkadaşlar e, bakın üçüncü evde çatı evin tamamını ne fazla ne eksik kapsıyor. Yani bir paragrafa başlık olabilmesi için başlığın paragrafta anlatılanların ne dışına taşması lazım ne de başlık o paragrafta anlatılanların sadece bir bölümüne ilgilendirmesi gerekiyor. Bir örnek vermeye çalışalım. Diyelim ki bir paragrafta anlatılan konu İzmir kıyılarında tutulabilen balıklar olsun arkadaşlar. Eğer biz bu paragrafta İzmir kıyılarında tutulabilen balıkları anlatılan bir paragrafa sadece çupra balığı diye bir başlık koyarsak bu yanlış olur. Çünkü İzmir kıyılarında sadece çupra tutulmuyor. Bu birinci ev e, çatı örneğine benziyor.
Veya biz bu paragrafa balıklar diye bir başlık koyarsak o zaman bu başlığı okuyan insan sadece İzmir'de tutulabilen balıkları değil, tüm balıklarla ilgili bir paragraf olduğunu düşünebilir. Bu da ikinci yanlış çatı, ev çatısıyla ilgili olabilir. Ee, ne olmalı en doğrusu? Ee, bu paragrafın başlığı e, İzmir'de tutulabilen, İzmir kıyılarında tutulabilen balıklar olmalıdır. Özetle şunu tekrar ediyorum. Bir paragrafın başlığını bulabilmek için paragrafın ilk cümlesine ve son cümlesine dikkat edeceğiz. Başlık konuyla ve ana düşünceyle uyumlu olmalıdır. Konunun dışına çıkan başlıklar ya da konunun sadece bir kısmını ilgilendiren başlıklar yanlıştır arkadaşlar. Evet. Bakın. Yanlış olan sardalya veya balıklar yanlıştır. Doğru başlık İzmir balıkları olabilir. Örnek bakalım arkadaşlar. Şiir, edebiyat türleri içinde sesle okunmayı en çok gerektiren sanattır. Nasıl tiyatro oynanmak içinse şiir de ses olarak dudaklarımızdan dökülmek içindir denilebilir. Şiiri diğer edebiyat türlerinden ayıran en belirgin özellik sese en çok bağlı sanat oluşudur. Dikkat ettiyseniz paragrafın ilk cümlesinde şiirin sesle olan e, yakınlığını anlatıyor ve sese en çok bağlı sanat oluşundan da son paragrafın son cümlesinde söz ediyor. A şıkkına bakalım. Şiir okumanın önemi. Hayır, bu alakalı değil. B. Şiir ve ses olabilir. Çünkü paragrafın tamamında şiir ve sesten söz etmiş. C. Sesin önemi diyor ama hangi alanda önemi olduğundan söz etmiyor. D şıkkı şiir sanatı. Bu da değil. Aradığımız cevap, yani paragrafa en uygun başlık B şıkkı, yani şiir ve ses olmalı. Başka bir örnek. Bu parça için en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Her sanatçı toplumun ürünü olduğuna göre büyük sanatçıları yetiştiren ortamın nasıl oluşturulduğunu düşünmek gerekir. Çünkü sanatçı milyonların bir insana dönüşmesinin sonucunda çıkar ortaya. Sanat da, sanatçı da bir mucize değildir, bir emek ürünüdür. Bakın başlık neyle alakalı olmalı dedik? Konuyla ve ana düşünceyle. İlk cümlede konunun ne olduğuna bakalım. Her sanatçı toplumun ürünü olduğuna göre büyük sanatçılara yetiştiren ortamın nasıl oluşturulduğunu düşünmek gerekir. Yani e, Nedir burada konu? Sanatçı toplumdan bağımsız olmaz, sanatçıyı toplum yetiştirir. A şıkkı sanatı korumak, bununla alakalı değil. B şıkkı sanat ve toplum olabilir. C şıkkı insan ve sanat. Bu da çok fazla büyük bir başlık olur, daha genel olur. Bu da uymaz. D şıkkı toplum ve emek. Burada da sadece emekle alakalı olduğunu söylüyor. Bizim asıl sanatla alakası olması gerekiyor. Aradığımız en uygun başlık sanat ve toplum olacak.
BizimOkul sundu.